Parçacığın 3 boyutlu dengesi ile ilgili bir diğer soru çözümümüzle devam ediyoruz. Burada 200 Newton'luk bir sandık görmektesiniz. Bu sandık A halkasına bağlı. A halkası F kuvveti tarafından çekilmiş ve aynı zamanda A halkasını dengede tutan AB ve AC halatları var arkadaşlar. Bu halatların taşıdığı maksimum kuvvet ise 500 Newton olarak verilmiş. Soruda bu sandığı maksimum yüksekliğe kaldıracak F kuvvetini hesaplamamız istenmiş. Şimdi serbest cisim diyagramını çizersek F'i bu yönde gösterdim. FAB'yi gösterdim ve FAC'yi gösterdim. Halatlardaki kuvvetler. Aşağıya doğru ise bir W ağırlığı var. Bu da 200 Newton'a eşittir. RAB eşittir. İlk olarak konum vektörlerini belirlemem gerekiyor. Yönlerini belirleyip kuvvetleri vektör olarak yazacağız. Şimdi A'dan B'ye giderken bir konum vektörü tanımlamam gerekiyor. Bu yolu çizelim arkadaşlar. A'dan B'ye giderken Y ekseninde eksi 8 metre ilerledim. Zaten Y'yi 8 olarak vermiş soruda. Eksi 8J yazdım. Daha sonra eksi X yönünde gidiyorum. Eksi 5i yazdım. Ve en son yukarıya çıkıyorum dikey olarak. Bu da 4 eksi Z'ye eşittir arkadaşlar. Bunu da Z ekseninde olduğu için birim vektörünü K yazdım. Şimdi RAC'yi hesaplayalım arkadaşlar. RAC. A'dan C'ye giderken Y doğrultusunda eksi 8 metre ilerledim. Eksenleri takip ederek yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra X ekseninde 5 metre geliyorum. En son yukarıya ise 4 eksi Z kadar çıkıyorum. Eksi 8J'yi yazdım. Artı 5i'yi yazıyorum. Artı 4 eksi Z çarpı K diye yazdım arkadaşlar.
Hesaplayalım. Şimdi diğer kuvvetleri de yazalım arkadaşlar vektörel cinsten. F eşittir F çarpı J olacak arkadaşlar. Çünkü yatay doğrultu Y ekseni olarak verilmiş. W yazıyorum arkadaşlar. W eşittir vektörel ifade şeklinde. Vektörel şekilde yazıyorum. Eksi 200 K olacaktır. Şimdi ilk olarak birim vektörlerini bulalım. Yani konum vektörlerini o konum vektörlerinin büyüklüğüne oranlamamız gerekir. UAB'yi bulabilmemiz için RAB'yi RAB'nin büyüklüğüne bölmemiz gerekir. İlk olarak RAB'yi yazdık. Eksi 5i eksi 8j artı parantez içerisinde 4 eksi z çarpı k. Bunu da büyüklüğüne oranlıyorum. 5'in karesi artı 8'in karesi artı 4 eksi z'nin karesi. Şimdi UAC'yi yazıyorum arkadaşlar. UAC eşittir. Konum vektörünü yazdım. 5i eksi 8j artı parantez içerisinde 4 eksi z çarpı k. Bunu da büyüklüğüne oranlıyorum arkadaşlar. 5'in karesi artı 8'in karesi artı 4 eksi z'nin karesi. Gördüğünüz üzere paydalar eşit. Yani büyüklükler birbirine eşit. 5'in karesi artı 8'in karesi artı 4 eksi z'nin karesi. Onun için işlemlerde bize kolaylık sağlaması amacıyla biz buna R diyoruz arkadaşlar. Yani payda R olacak. Şimdi kuvveti vektörel ifade cinsinden yazıyorum. FAB eşittir FAB çarpı UAB olacak arkadaşlar. FAB'yi yazdım arkadaşlar. Eksi 5 bölü R çarpı FAB I olacak. Eksi 8 bölü R çarpı FAB J artı 4 eksi Z bölü R çarpı K. FAB K. Şimdi AB kuvvetini vektörel şekilde yazdık.
FAC'yi yazalım. Aynı şekilde FAC çarpı birim vektörü FAC'yi vektörel şekilde yazıyorum arkadaşlar. Paydaya R demiştik. 5 bölü R FAC I eksi 8 bölü R FAC J artı 4 eksi Z bölü R FAC K. Bunu da vektörel şekilde ifade ettik. Şimdi bu sistem dengede olduğu için bileşke kuvvet sıfıra eşit olacaktır. Ve bu bileşke kuvvetin bileşenleri de sıfır olacaktır. Yani x doğrultusundaki kuvvet eşittir 0. Sırasıyla yazıyorum arkadaşlar. FAB'nin bir bileşeni var x doğrultusunda. Eksi 5 bölü R FAB. Bir de FAC'nin var. Artı 5 bölü R FAC. Buradan FAB'yi FAC'ye eşit bulabiliriz. Şimdi halatlardaki maksimum çekme kuvveti 500 Newton olması istendiğine göre FAB eşittir FAC diyeceğiz. Onu da 500 Newton'a eşitleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer denge denklemlerini yazıyorum arkadaşlar. Toplam Fy eşittir 0. FAB'nin bir bileşeni var. FAC'nin ve F kuvvetinin bir bileşeni var. Sırasıyla yazıyorum. Eksi 8 bölü R FAB eksi 8 bölü R FAC artı F eşittir 0 dersek. Burada J'yi yazmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten Y doğrultusundaki birim vektörünün J'ye eşit olduğunu biliyorsunuz. Zaten sadeleşir. Artı F eşittir 0 dedim. FAC'nin yerine 500 Newton yazdım. FAB'nin yerine de 500 Newton yazdım. Burada arkadaşlar F'i R cinsinden bulacağız. Buradan F'i 8000 bölü R bulurum. Üçüncü denklemi yazıyorum. Toplam Fz eşittir 0.
Z doğrultusundaki kuvvetleri sıfır eşitliyoruz. Burada görüyorsunuz 4 eksi Z bölü R çarpı FAB. Aynısı FAC için de geçerlidir. 500 Newton yazıyorum. Artı 4 eksi Z bölü R çarpı FAC. Eksi 200 Newton dedim. Aşağıya doğru sandığın ağırlığı vardı. Buna sıfıra eşitlersem arkadaşlar buradan 20 eksi 5Z'yi R olarak bulurum. Burası 1 numaralı denklem olsun. Burası da 2 numaralı denklem olsun. Şimdi biz R'ye önceden şu kök içerisindeki ifadeye R demiştik. Onu yazıyorum. Kök içerisinde 5'in karesi artı 8'in karesi artı 4 eksi z'nin parantez karesi. Bu da 2 numaralı denklemden 20 eksi 5z'ye eşitti. Kökten kurtarıyorum arkadaşlar. Karelerini aldım. Buralar sadeleşti. Sırasıyla yazıyorum. 25 artı 64 artı 4'ün karesi 16 eksi 2 çarpı 4 çarpı z yani 8z artı z kare dedim. Eşittir 400 eksi 200z artı 25z kare. Bu denklemi düzenleyecek olursam 24z kare eksi 192z artı 295 sıfıra eşit olur. Bu denklemin köklerini buluyorum. X1 2 dedim. Eksi b artı eksi delta yani kök içerisinde b kare eksi 4ac dedim. Bunu da 2a'ya bölersem denklemin köklerini bulurum. A, B, C yani A 24'tür, B 192 ve C ise 295'tir arkadaşlar. Buradan x'i iki tane kökünü buluruz. Biri 2,07, bir diğeri ise 5,94 metre. Biz bu sorudan Z'nin 4 metreden küçük olduğunu biliyoruz. Yani burada birinci kökü kullanmamız gerekiyor. Onun için X mesafesi yani Z mesafesini 2,07 seçtik.
Burada köklere x dedik de arkadaşlar bunu düzeltiyorum. Z1, Z2 diye ifade etmeliyiz. Şimdi kuvveti bulmamız gerekiyor. Bir numaralı denklemden F'i R cinsinden bulmuştuk. Yani burada yerine koyarsak kuvveti belirleyebiliriz. Z'yi 2,07 belirledik. 8000 bölü R dedik. R'nin yerine ise kök içerisindeki ifadeyi yazdık arkadaşlar. 5'in karesi artı 8'in karesi artı 4 eksi Z'nin parantez karesi. Burada Z'nin yerine 2,07 koyarsak F kuvvetini 830,8 Newton olarak buluruz.